Şehit Mustafa Cambaz Fotoğraf Yarışması ödül töreninde konuştu.
Zemin diliyorum. Ayrıca tüm on beş Temmuz ve terörle mücadele şehitlerimize de Allah'tan rahmet niyaz ediyorum.
Türkiye-Yunanistan hattında Ege adalarının silahlandırılması üzerinden tırmanan gerilime değindi, Yunanistan'a eleştirilerini sürdürdü.
Efes iki bin yirmi iki tatbikatını yaptık İzmir'de. Ve bunun yanında da Yunanistan bir üçlü olarak kendi içinde toplantılarını yapmışlar. Ve bu toplantılarında da Türkiye ile ilişkiler noktasında bu moratoriumla bu işi gözden geçirelim ve bu sıkıntılı dönemi atlatalım demişler. Kültürel ve tarihi fotoğraflar kategorisinde ödül alan ünlü Kandilcioğlu otuz yedi ülke katıldı bizim bu tatbikatımıza ve Yunanistan bunların yarıdan fazlasına katılmayın diye de haber göndermiş.
Erdoğan, Yunanistan'ın tatbikata ülkelerin katılmaması için çağrı yaptığını ancak sonuç alamadığını söyledi.
Tabii hemen hemen tamamına yakını dinlemediler. Hepsi bizimle beraber o tatbikatta yer aldılar. Amerika başta olmak üzere. yüz on sekiz Ulu Cami'nin binlerce fotoğrafını çekerek büyük bir arşiv
Cumhurbaşkanı Erdoğan, başarıyla tamamlanan Efes iki bin yirmi iki tatbikatı sayesinde Türkiye'nin Ege'deki kararlı tutumunu bir kez daha dünyaya gösterdiğini vurguladı.
başta olmak üzere. Bu başarılı tatbikat hamdolsun gerekene gereken cevabın verilmesi noktasında çok hayırlı bir adım oldu. Bundan sonra da böyle gidecek. Kararlı bir şekilde, emin adımlarla. Herkes bu milletin ne olduğunu, neler yapabileceğini dünkü tatbikatta gördüğü gibi bundan sonra da görecek.